Sebasteion, Türkiye'nin Aydın ilinin Karacasu ilçesi sınırları içinde yer alan Afrodisias Antik Kenti'nde bulunan Roma İmparatorluğu dönemine ait anıtsal bir yapıdır. Afrodisias, antik dünyanın en önemli heykeltıraşlık ve kült merkezlerinden biri olarak bilinir. Sebasteion, hem mimari güzelliği hem de tarihi önemiyle dikkat çekmektedir. Tarihçe, Sebasteion, milattan sonra birinci yüzyılda Claudius ve Nero imparatorları döneminde inşa edilmiştir. Sebasteion, İmparator Augustus Sebastos onuruna adanmış olup, ismini de buradan alır. Mimari ve sanatsal özellikler, anıtsal kapı ve avlu. Sebasteion, anıtsal bir kapıdan girilen ve iki uzun yapı ile çevrili bir avluya sahiptir. Bu avlunun her iki yanında üç katlı sütunlu yapılar bulunmaktadır. Kabartmalar ve heykeller, Sebasteion'un duvarlarında ve sütunlarında Roma imparatorlarının, tanrıların ve mitolojik figürlerin kabartmaları ve heykelleri yer alır. Bu kabartmalar, Roma'nın gücünü ve ilahi onayını simgeler. Korint ve İyon sütunlar. Yapının sütunları, Korint ve İyon tarzında olup, süslü başlıkları ve zarif tasarımları ile dikkat çeker. Bu sütunlar, binanın anıtsal ve görkemli görünümünü tamamlar. Relyefler. Sebasteion, detaylı ve kaliteli relyefleri ile ünlüdür. Bu relyeflerde mitolojik sahneler, imparatorların zaferleri ve çeşitli dini ritüeller betimlenmiştir. Fonksiyon ve önemi. Dini ve politik merkez, Sebasteion, hem dini törenler hem de imparatorluk propagandası için kullanılmıştır. Roma imparatorları burada ilahi figürlerle birlikte tasvir edilerek tanrısal bir statü kazanmışlardır. Sanatsal ve kültürel değer, Sebasteion, dönemin sanatsal ve kültürel anlayışını yansıtan önemli bir yapıdır. Kabartmalar ve heykeller, Roma dönemi sanatının inceliklerini ve tekniklerini göstermektedir. Kült merkezi, Afrodisias, antik dönemde önemli bir kült merkeziydi. Sebasteion, bu bağlamda kentin dini ve kültürel yaşamının önemli bir parçasıdır. Arkeolojik ve tarihi alan, Afrodisias Antik Kenti, Sebasteion, Afrodisias Antik Kenti'nin bir parçasıdır. Bu antik kent, Roma döneminin en önemli heykeltıraşlık okullarından birine ev sahipliği yapmıştır. Çevresel güzellikler, Afrodisias, doğal güzelliklerle çevrili bir bölgede yer almaktadır. Antik kent, tarihi kalıntılar ve doğal peyzajın muhteşem birleşimini sunmaktadır. Arkeolojik kazılar, Sebasteion'da yapılan arkeolojik kazılar ve restorasyon çalışmaları, yapının tarihini ve önemini gün yüzüne çıkarmıştır. Ziyaretçi bilgileri ulaşım, Afrodisias Antik Kenti, Aydın ilinin Karacasu ilçesi yakınlarında yer almaktadır. Karayolu ile Aydın'dan veya Denizli'den kısa bir yolculuk yaparak ulaşabilirsiniz. Konaklama, Karacasu ve çevresinde çeşitli otel ve konaklama seçenekleri bulunmaktadır. Ayrıca, doğa ile iç içe kamp alanları da tercih edilebilir. Rehberlik, Sebasteion ve Afrodisias Antik Kenti'nin tarihi ve mimari özelliklerini daha iyi anlamak için rehberli turlar tercih edilebilir. Yerel rehberler, yapının tarihi ve sanatsal detayları hakkında bilgi sunar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.